Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft Çiftlik Hayatı haritasının artık bir seri halinde olacağını kararlaştırılmış videosuyla karşınızdayım. Öncelikle böyle hani pek bir ümidim yoktu Çiftlik Hayatı haritasından. Ama yaklaşık 300 izlenmeye yakın bir izlenme ve yorumlarda da ciddi anlamda bir istek gördüm. Artık bilincinde olarak oyunu biliyoruz diyerekten artık seriye girişebilirim. Yani bu artık bir seri. Daha önce acemiydik, ne yapacağımızı bilmiyorduk. Buradaki işte creeper'ları ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorduk. Ama şu anda bilgim yerinde ve ne yapacağımızı az çok biliyorum. İlk önce bir odun keseceğim izninizle. Mümkün olduğunca başlangıçta işime yarayacak malzemeleri toplayacağım. Sonra çiftliklerimizin gerekli şeylerini ekmeye başlayacağım. Çünkü geçen bölüm bayağı bir gereksiz şey yapmışım, onu fark ettim. Hani ben bile videoda sıkıldım ama bu sefer bilincinde olarak yapacağız bu seriyi. Evet, öncelikle şuna shift sağ tıklayarak aracı ayırıyormuşuz. Bunu bana söylediğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle. Önce aracımıza binelim. Şunu aracımıza takalım. Çok güzel. Space'e basınca artık bu kazmaya başlıyor. Bütün alanı, daha doğrusu başlangıç için yeterli olacak alanları kazmaya başlayabiliriz. Şu anda arkamda beni bir fare takip ediyor. Umarım bu saldırgan değildir. Hem saldırgansa da görmüş oluruz. Shift sağ tık ile ayırıyorsunuz demişsiniz. Aynen. Çok teşekkür ederim bu bilgi için cidden. Buraya bir çalışma masası koyacağım çünkü her seferinde burayı kullanacağız. Mümkünse bir tane de çapa yapacağım gerek düzenlemeleri yapmak için. Sen saldırgan mısın? Nesin sen? Peşimden dolaşıyorsun ama. Bu arada yeni fark ettim. Hatta şimdi fark ettim. Söyleyeyim size. Kendi elinizle biçtiğiniz alanlar sayılmıyor. Evet, bunu da yeni fark ettim. Kendi biçtiğimiz alanlar sayılmıyor. Aracımızı şuraya park edip shift sağ klikle de sökebilirim. Çok güzel. Öncelikle ekebileceğim şeyleri hemen ekeyim. Çünkü bunları bu arada sağ tıkla alabildiğimiz için geçen sefer kayıplar yaşamıştık. Bu sefer yaşamayacağız. Bu arada ben buraları kendi elimle biçtiğim için sıkıntı yaşıyor şu anda çiftlik alanı. Oraları bir ara kendi elimle ekmediğim bir şekilde değiştireceğim. Hani çapayla yaparsanız sayılmıyor. Oyun tamamen sizin şeyinizi istiyor. Kendi çabanızla şu makinaları kullanmanızı istiyor. Hiçbir şekilde kendi elinizi kullanamıyorsunuz yani. Şurada iskelet var. Bir kılıç yapabilirim aslında kendime. Şu iskeleti öldürelim. Creeper spawn olmamış. Çok güzel. Bu arada boğa şeyi bu şey çürük et sandım ya. Boğa zombiyi öldürdü sandım. Üst katta neler var? Çok güzel. Çok güzel. Bunları bir toplayayım. Sandıklar var. Aa bak işte bunları geçen sefer görmedik. Bunlardan güzel güzel. Ama çiftleştirmeyi o atla mı yapıyorum onu öğrenmem lazım. Yani saman balyasıyla mı samanla mı yapıyorum onu öğrenmem lazım. Bir bakalım. Yok, bunda çiftleşmiyorsa o zaman güzel. Burada gördüğümüz buğdayları kullanmamıza izin var demektir. Şöyle bir seni besleyelim. Tamam, sen kalp oldun. Sen de kalp oldun. Çok güzel. Seni de besleyelim. Sen zaten çok saldırmıyorsun. Aa ne güzel su içiyor. Sen biraz asabisin ama seni besleyeceğim. Seni de besledim. Seni de besledim. Çok güzel. Şöyle dışkılarınızı toplayayım sizin. Oha lan. Siz çiftleşecek misiniz bu arada? Bakayım çiftleştiler mi? Yok, çiftleşmiyorlar. Çiftleşmiyorlar. Buraya buğdaylarımı atayım. Mısır ekeceğim yeri biliyorum zaten. Geçen sefer öğrenmiştik. Nereye ekeceğimizi biliyoruz. Bu sığır niye burada dışarıda? Neyse, çok da önemli değil. Dışkılarını toplayalım sizin.
Ben bir halt yemiş olabilirim bu arada. Evet, ciddi ciddi büyük bir halt yemiş olabilirim. Bunları beslediğim takdirde beni takip ediyorlar. O hiç iyi olmadı. Neyse, çok da önemli değil zaten. Bunların ben şey yapacağım. Yumurtalarını alıp oraya kendim koyacağım. O kadar da ekstrem bir sıkıntı yok. Abi siz ne yapıyorsunuz benim peşimden gelip gider misiniz? Dur öldüreyim ben size en iyisi. Bunları beslemeyeceğim. Onu fark ettim. Yani bunları beslersek kaybeden biz oluyoruz yani. O çok kötü. Bu arada gece oluyor. Ufak ufak yatma vakti geldi bizim. Yani dışkı toplayacak artık başka şeyler bulacağız. Çünkü bunlar beni takip ediyor. Hiç hoş bir görüntü oluşmuyor ortada yani. Aslında yanında bir tane taşınabilir yatak almam her zaman daha iyi olabilir bizim açımızdan. Çünkü oldu da yolun ortasında böyle gece oldu, uyumamız gerekecek bizim. Şöyle kahvaltımızı yapalım, yolumuza devam edelim. Şu makinenin ne işe yaradığını bilmiyorum. O yüzden henüz kullanmaya çalışmayacağım. Şimdi öncelikle sizi ben mısırla besleyebiliyor muyum? Evet, mısırla besleyebiliyorum. Buradaki çiftçi bana çiftleştirirsen çocuklar olur demiş. Yani normal bir oyun mantığında. Çocukların olması bekleyeceğim. Bakayım çocuklar olacak mı? Çocuktan çok dışkı veriyorlar bana. Evet, bu yorulmuş. Bu bayağı bir yorulmuş yemekten. Umarım beni takip etmezsiniz. Yoksa harita bozuktur demek oluyor bu. Güzel, beni takip etmiyorlar. O zaman sıkıntı yok. İşimize devam edebiliriz, günlük rutinlerimize. Bayağı bir dışkımız var. Dışkıyla güzel bir miktar para elde edebiliriz. Onun dışında şu mümkünse artık mısırları bir hasat edelim. Hasat vakti geldi. Burada corn seed var. Strawberry seed'i öbür tarafa ekeceğim. O aklımda bulunsun. Şimdi burası sadece muz ve mısır alanımız olacak. Şöyle bir açalım. Hop, hadi bakalım. Ha, çalıştırmak için space'e basıyorduk değil mi? Doğru. Umuyorum ki hepsini hasat ettim. Aynen, hepsini hasat ettim. Çok güzel. Bayağı da bir mısır tohumumuz oldu. Biliyorsanız mısırlarla ticaret yapıyoruz. Yani oyundaki bütün her şeyi de yapıyoruz ama mısır da ticaret açısından çok faydalı oluyor. Ve şu an elimizde en çok olan mısır olduğunu hesaba katarsam bayağı bir verim olacaktır bu yaptığımız işlemin. Çok güzel. Muz gelmedi mi? Ben sanki burada muz da gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Geldi. Muz geldi ama iki tane gelmiş. Bu bayağı kötü oldu bizim için ya. Ve envanterime muz gelmedi. Peki. Peki, sıkıntı yok. Aa, bir tane yavru inek var orada. Sizin ben dışkılarınızı gene toplayayım biraz. Domuzlar dışkı anlamında ciddi anlamda çok verimliler ya. Böyle bir sizi ben tekrar çiftleştirmeyi deneyeyim. Belki işe yarar. Hepsinden kalp çıktı. Yok, çiftleşmiyorlar. Çiftleşmiyorlar. Boşu boşuna yapmış oldum. Burada koyunlar var. Şu koyunları çiftleştireyim, dur bakayım. Ama seni öldüreceğim. Sen koyun alanında olmaman gerekiyor. Çok güzel. Siz herhalde bunu da çiftleştirebilirim gibi geliyor. Yo, siz bunu çiftleşmiyorsunuz. Ya ben şeyden korkuyorum. Bu ineklerin dışarı çıktığı gibi bu koyunların dışarı çıkmasından korkuyorum. Bu arada orada creeper var. Koyun canına mı susadın canım? Ha? Şu creeper'ı öldürelim. Işıklandırmak gerekiyor ya. Karanlık her yer. O bana bayağı bir sıkıntı çıkaracak. Siz bakayım çiftleşiyor musunuz bu şekilde? Aynen. Aa, bunun dişisi erkeği de var galiba. Bir dakika, onu da detaylı düşünmüş herhalde yapan kişi. Tamam, sizi ben çiftleştirdim. Ben kaçıyorum izninizle. Umarım peşimden gelmiyorsunuzdur. İneklerde bir sıkıntı var. İnekler benim peşimden geliyor. O hiç hoş değil. Yani o ciddi anlamda hiç hoş değil. Sen Vanilla Minecraft'ın koyunusun, seni öldüreceğim. Sizden bir tane yatak elde edebilirim aslında. Benim işime yararsınız. Hocam burada ne olmuş böyle ya? Uh-oh. Bunların yapay zekaları iyiydi diye hatırlıyorum. O yüzden beni takip etmezler herhalde. Güneş ışığına çıkmazlar diyecektim. Çıkıyorlarmış salaklar. Ben şöyle gideyim. Çok da koymaz bana bunların ölmesi. Kendime biraz ekmek yapayım. Buğday için kendimize özel bir alan yapacağız.
Onu söyleyeyim. Sen nesin? Sen acayip bir şeysin ya. İnekle domuzun çiftleş... Al işte. Neyse ben burada uğraşamam. Ben gidiyorum. Şehre gideceğim. Şehirde biraz ticaret yapacağım. Tohum alıp geri geleceğiz. Şehire buradan dümdüz gidince ulaşıyorduk diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Evet, şehre geldik. Vallahi dağ bayır demeden ben en kısa yolu tercih ediyorum. Öncelikle geçen sefer şehri tam tanıyamamıştık. Apar topar ayrılmıştık. Ne oluyor ne bitiyor anlamadan. Ben geziyi sonlandırmıştım. Bu sefer güzel bir incelemek istiyorum. İşimize yarayacak şeyler bulabilir miyiz? Buradaki yatağı alacağım ben. <laughs> Ne yapayım oğlum? Geceleri uyumak sıkıntı olacak yoksa. Her dakika eve gidemem yani. Burada bir aşçı var. Ne yapıyorsun sen? Sen bayağı pahalı satıyorsun ama ya. Yani yemek çeşitlerin çok güzel ama 25 dolara şu anda erken. Şu anda sen ticaret yapamam ne yazık ki. Burada boş herhalde, hani sadece dışarıda olanlarla sohbet edip konuşabiliyorum. Sen ne yapıyorsun? Bu botanikten bahsediyor. O çok önemli değil. Geçen sefer hepinize bakamadım. Şimdi güzel bir bakalım size. Şimdi brokoli, butternut falan satıyorsun. Mısır veriyor. Şimdi bakın 15 buğdaya 15 mısıra 2 dolar veriyor. Bu şeyci, bu makinacı. Buna bakacağız daha erken ona. Bu 13'e 2 veriyor. Tamam, bu da güzel. Bu 12'ye 2 veriyor. Ben buna takas yaparım. Ah be, bir tane mısırım eksik kaldı. Neyse. 15 dolar topladık. Güzel. Hasılat başlangıç olarak çok güzel. Bakın deriden de ticaret yapabiliyorum. Çok güzel. Dışkıdan 1 dolar elde ediyorum. Beklediğimden az ama işimi görür. Şimdi bebek domuz, tavşan, hindi, ördek ve tavuk. Aslında bir tavuk çiftliği yapabilirim. Yumurtasından çok güzel verim elde ederiz. Ben biraz taş kazarım. İşte sonra gideriz şey yaparız. Bir tane alan yaparız tavuklar için özel. Bu da satıyormuş aslında. Bundan da bakabilirdim. Aa, bu daha verimliymiş ya. Bilseydim ben bundan alırdım. Bu arada gece oluyor. Ben hemen şehir merkezinde uyuyacağım. Yapacak bir şey yok. Burada bir tane dayı var. Kenny. Elinde aparat var. Ne satıyorsun sen bakayım? Ha, hiçbir şey satmıyorsun. Tamam. Burada böyle madenci falan yok mu ya benim gerekli malzemeleri toplayabileceğim, alabileceğim? Sen de aşçısın herhalde. Aynen, sen de aşçısın. Düşündüğüm gibi bir yer değilmiş ya. Ben sanki böyle şey elde ederiz diye düşünüyordum. Demir kazmalar, demir baltalar, işte ham maddeler, tahtalar falan. Yani beklediğimi bulamadım. Şimdi dürüst konuşayım burada. Bu arada başkasının arabasını aldım, farkındayım. Ama belki farklı yerlerde farklı ticarethaneler vardır. Bilmiyorum. Bir görmek, denemek lazım. Mesela karşıda bir tane silo var. O siloya gidebiliriz. Onlar herhalde ham madde falan satıyordur burası. Ya da silaj falan satıyor olabilirler yani. Hani silaj ne diye sorarsanız hayvan yemidir. Belli oranlarda farklı maddeler katılmış bir hayvan yemidir. İşte içinde buğdayından, samanından, balyasından, yağından, minerallerinden falan olan toplu bir haldir silaj. Buradan da <laughs> bilgilendirmiş olayım. Tabii detaylısını anlatamıyorum. Anlatsam kimse anlamaz. Ben bile kendi anlattığımı anlamıyorum bazen detaylı bir anlatım yapınca. Ama silajın hayvan yemi olduğunu bilin yani. Burası bizim daha önce geldiğimiz bir köy. Burada belki farklı bir şeyler bulabilirim kendime diye ümit ederek geldim. Mesela bak burası çok güzel ışıklandırılmış. Bizim köy ışıklandırılmamış. Ha, burada da ticaret yapabiliyorum. Çok güzel. Demir at zırhı, eğer, tasma ve buğday. Ben senden at satın alabilir miyim? Şimdi dur bakalım. Oo, beyaz at var. Çok güzel. At zırhını taktım. Aa, eğer yok. Ha, eğerim envanterdeymiş ya. Eğeri de taktım. Ha, bununla etrafta dolaşmak daha hızlı oluyor bu arada. Ondan dolayı bunu kullanıyorum şu anda. Bak bu güzel fikir. Biz de köyümüze böyle bir şey yapabiliriz bu arada. Aklımızda bulunsun. Ben atla eve gideyim.
At daha hızlı çünkü. Şimdi bunları toplasam hile yapmış sayılır mıyım? Bence sayılırım. Burası ikinci oyuncu için yapılmış bir yer. Hani hiç kuralları aksatmanın anlamı yok. Kendi köyümüzde olacak her şey. Kendimiz çalışacağız. Kendimiz öğreneceğiz. Hiç farklı köylerden çalıp çırpmayacağım öncelikle. Çünkü bunun multiplayer'ı da var. Herhalde buradan gideceğim. Bunun multiplayer'ını oynarsanız ikinci köy olarak o arkadaşınıza verebilirsiniz. Ama normalde pek kurallara uygun olduğunu düşünmüyorum. Bu arada ben yolumu kaybettim ya. Heh, tamam, buradan gidiyormuşuz. Bu arada meyve vadisi gibi bir yer yazıyordu. Öyle bir yer de var galiba. Meyve ağaçlarının olduğu falan bir yer var galiba. Oraya da bir ara gidebiliriz. Evet, geldik. İlk gün güzel geçti. Verimimiz güzel. 20 dolar kazandık. 2 tane tavuğumuz var. Hatta orada hala bir tane domuzundan kalp çıkıyor. Şunun tasmasını şuraya bağlayayım. Çünkü bunlar kaçıyor. Ciddi anlamda kaçıyorlar yani etrafa. Bu arada ben köye gidince, şeye daha doğrusu merkeze gidince bakmayı unuttum. Bu bölüm büyük ihtimalle tekrar oraya uğramayacağım. O yüzden size soruyorum. Orada buğday var mıydı? Hani şu buğdaydan bahsetmiyorum. Samandan bahsetmiyorum. Oyunun kendi buğdayından var mıydı? Eğer oyunun kendi buğdayından varsa buğday farmı yapacağım. Ticaret için çok önemli bir kaynak olur bizim açımızdan. Ama yoksa yapmayacağım yani. Burada da meyve ağaçları var. Bunlar biraz yavaş büyüyor anladığım kadarıyla. Bu bölüm yapmam. Ama bir dahaki bölüm kesinlikle tavuk farmı yapacağız. Kendimize bir tane böyle tavuk alanı yaparız. Şuna benzer. Ama bunların işte renklerini nasıl toplayacağım hiçbir bilgim yok. Ya da ben çok az mı gezdim şehri? Ben şehir merkezini gezdim ama bana bayağı bir gezmiş gibi geldim. Çünkü çok alan azdı. Ve farklı bir yere gitmeye çalıştığımda başka bir köye atıyor bizi teknik olarak. O yüzden pek anlam bulamadım. Buraya gidelim biraz taş kazalım. Sonra burayı dekoratif bir hale getiririz. İşte sanki madenmiş gibi bir şekle sokarız. Şu anlık bir tane taş kılıç yapacağım. Bir tane taş kazma, bir tane taş balta, bir tane taş kürek yapacağım. Tahta malzemelere artık ihtiyacım yok teknik olarak. Tamam, burası böyle dursun. Hatta biraz daha içeri kazalım da belli olsun dışarıdan. Tamam, kendimize fırın da yaparız. Seni ben bu arada çekebiliyor muyum tasmayla? Çekebiliyorum. Bak ben bunu bilmiyordum. O zaman şöyle yapalım. Gel bakayım sen. Aa, yılan var. Abi yılan var oyunda. Evet, domuzumuzu da getirdik. Gel bakalım sen gel. Sen buraya gireceksin. Valla bedavadan domuza hayır demem. Şimdi burada yaklaşık 4 tane domuz var. Bunlar mısırla çiftleşiyordu. Benim mısır bulmam lazım. Evimize bir tane sandık koyalım. İçinde malzemelerimiz olsun. Neler var neler yok öğrenelim, hatırlayalım. Öncelikle birer sandık koyacağım. Çünkü çok fazla malzememiz yok. Oyunun kendine ait olduğu malzemeleri buraya koyacağım. Moda ait olan besin kaynakları ve mısırım varmış bu arada envanterimde. Onları buraya koyacağım. Yemekler bende duracak çünkü çok acıkıyorum. Para her zaman bende duracak. İşte yündür, ettir, bunlar hep burada duracak. Ham maddelerimizi yukarı koyacağım. Çapayı çok kullanacağımı sanmıyorum. O yüzden şimdilik burada dursunlar. Evet, envanterimiz bu şekilde olacak. Şimdi gelelim mısırla bunları bir besleyelim. Aman aman bana fazla gelmeyin. Dayıcım ama sen bana bildiğin kumpas kuruyorsun. Tamam. Gelin bakayım. Bu arada bunların dişi erkeği var. Ya da belli bir oranda çiftleşme olayları var. Bakın. Mesela az önce bir yavru çıktı. Aynen, çok güzel. Sizin ben dışkılarınızı toplayayım.
İlk gün yorucuydu. Daha doğrusu ikinci gün. Yatağımızı şöyle kitapın önüne koyalım. Şu Minecraft'ta ciddi anlamda güzel bir kamera açısı gelmesi gerekiyor 3. şahıstan. Oynaması o kadar eğlenceli olur ki şu oyunu bu şekilde oynamak. Ha, burada tavuk farmımız varmış. Abi cidden şu açıda oynamak isterdim oyunu ya. Şuna bakar mısın? İşte kamera açısı çok kötü. Oyunun tam ekranın ortasında yani. <laughs> Geliyorlar. Sen beslendin. Sen beslendin. Aa! Şuna bak. Çok güzel. Çok güzel. Evet. O zaman bu video bu kadar. Güzel video oldu. Bayağı bir bilincinde olarak oynayınca oyun cidden eğlenceli oluyormuş. Geçen sefer pek bir cacık anlamamıştım ama bu sefer bilincinde olaraktan ve sizin yardımınızla da güzel şeyler başardık. Neler yapayım, neleri ekeyim, neleri biçeyim, bana bunları söyleyin. Onun üzerinden yoğunlaşalım. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.